Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Google Ads 2022 temel eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Google Search Console'ü kurmak. Neden Google Search Console'ü kuruyoruz? Çünkü arama terimleri dediğimiz Google siteye hangi kelimeler aranarak geldiğini de ölçmek için bu Google Search Console'ü de kurmamız gerekiyor ve bunu Google Ads'e de ve Google Analytics'e bağlamamız gerekiyor. Google Search Console'ü. Örneğin ben buradan size bir örnek göstermek istiyorum. Bakın, ben şu anda kendi Analytics'imin içerisindeyim. Orada edinme kısmından Search Console var. Search Console'e baktığım zaman işte burada gördüğünüz gibi hangi kelimeler aratılarak ne kadar Google bunları gösteriyor ve kaçıncı sırada gösteriyor. Onları göstererek işte oradan tıklamaların nereden geldiğini görmemizi sağlıyor. Bu bize neyi sağlıyor? İnsanlar bizim web sitemize hangi kelimeleri aratarak ulaştığını gösteriyor. Bu da önemli bir veri olmuş oluyor bizim için. Şimdi hemen geri dönüyoruz ve Google Search Console'ü nasıl kuracağımıza bakıyoruz. Bunu Google Analytics'in içerisinden de Google Analytics'in içerisinden de bu Google Search Console'ü kurabiliyoruz. Ama isterseniz bu Google Search Console'ü buradan kuralım. Bakın, Google Search Console burada URL olarak hangi URL üzerinden kurmak istiyorsunuz diyor. Hemen buraya URL'mizi yazıyoruz. URL'mizi yazıyoruz ve devam tuşuna basıyoruz. Ben tabii daha önce kurma işlemine başladığım için beni uyardı. Daha önce kurmak istemiştim diye. Şimdi bakın burada bizim burada da bir kod girmemizi istiyor. Yani web sitemize bunu okuyabilmesi için, kaydedebilmesi için bir kod girmemizi istiyor. Bakın şuradan bu HTML kodunu head kısmına yapıştırıyoruz. Şimdi eğer siz bir işletmeyseniz ve bir web site tasarımı yaptırdıysanız web sitesi tasarımını yapan kişilere bu kodu gönderiyorsunuz. Onlar Bu kodu head kısmına yapıştırıyorlar ve dolayısıyla da siteye kim girdi, kim çıktı, hangi anahtar kelimelerden geldi hepsini ölçüyor. Yok siz kendinizin WordPress altyapısını kullanıyorsanız oradan da WordPress'in içerisinde bu head kısmına ulaşıyorsunuz ve oraya kendiniz yapıştırıyorsunuz. Veya başka bir programda kullanıyorsanız her ne yapıyorsanız yapın bu head kısmını buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra da bunu Google burada işte ölçmeye başlıyor. Sonra bunu Google Analytics üzerinden şurada ana sayfaya gelelim. Bakın bu kitlenin içerisinde değil, edinmenin içerisinde Search Console var. Görüyor musunuz? Burada Search Console'ü çıkıp açılı sayfaları dediğimiz zaman şu anda bağlı olarak burada görülecek. Ama biz şu anda bağlamadığımız için gözükmüyor. Bağlı olan bir tanesine bakalım. Örneğin ana sayfaya geliyorum. Ana sayfaya geliyorum. Buradan edinmeyi tıklıyorum ve Search Console'ü tıklayıp açılı sayfaları dediğim zaman sizde de bu şekilde açılı sayfalarından hangi kelimelerden geldiğini buradan görmüş oluyorsunuz. Search Console'de bu şekilde Google Analytics içerisinde de izleyebiliyoruz birbirine bağlamak koşuluyla. Gördüğünüz gibi buradan edinmenin içerisinde Google Analytics'te edinmenin içerisinde Search Console adında altında mesela sorgular kısmı var burada. Diyelim sorgular kısmına basıyorum. Evet, yani funnel eğitimi yazıldığında 2 kişi tıklanmış, 6 kişiyi göstermiş. Evimin değeri yazıldığında 16 kişiyi gösterdim ama hiç tıklama almadığını söylüyor. Yani bu şekilde internetten nasıl satış yapılır bir kişiye göstermiş. Kitap reklamı örnekleri. Yani hangi kelimelerden aslında trafik çektiğinizi de görmüş olmanıza yarayan bir şeydir bu. Google Search Console diyoruz buna. Bunu da ileride verilerimizi kontrol etmek için bunu da kurmuş oluyoruz. Başka bahsetmem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Google Search Console'ü de bu şekilde Google Analytics'e de bağlamış oluyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.